adamlar doğruyu söylemiş Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürekanın düş Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapı Mon kabuğu Bir güzel kaynasın aman ha, ha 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 içine Hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 hatta. Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman ha yine de yaz gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra dizini döversin Zürekanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle yaz Defteri kalemi al diye. güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 da biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ah ha, ha. limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 ha